Hepinize selam dostlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Türkiye'yi dünyaya karşı oynadığımız, dünyayı Türkiye'ye kattığımız bir seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde arkadaşlar Ukrayna, Rusya ve bütün Arabistan devletleriyle savaşıp kendimize toprak kazanmıştık. Bu bölümde arkadaşlar artık bir burası neresi oluyordu be? Balkanlara gireceğiz arkadaşlar. Balkanlara girdikten sonra da artık büyük devletlere birazcık oynayacağız. Alman İmparatorluğu, Fransa Birleşik Krallık ve Rusya ile ikinci savaşımız. Ve biraz da Asya tarafına yönelmek istiyorum çünkü Türkler orada da yaşıyordu abi. Şimdi Asya işlemlere bakıyoruz. 141 tane yeni eyalet gelmiş abi. Bunları hızlı bir şekilde asimile edelim. Bu arada biz Cibuti ile de savaştaymışız abi, değil mi? Bakayım. Aynen öyle. O zaman hemen şuradan abi asker alma yapamıyorum. O zaman İzmir'den asker getireceğim. Şöyle 6000'lik asker yetmeyecektir büyük ihtimalle. Bir kez daha basalım abi. Pakistan mı lan o? Evet, Pakistan bize savaş ilan etti abi. Biz din kardeşleri bize savaş ilan etti arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz o zaman? Buradaki top askerlerimizi şurada işkence gitsin abi. Kal böyle. Ve asimile işlemlerini yapalım abi hızlı bir şekilde. Vaktimiz çok az çünkü abi. Dünya fethi yapıyoruz. Direkt buraya yolluyorum bunu da. Aynı zamanda seni de buraya yolluyorum ve Pakistan'da Türkiye'ye katıyoruz. Zaten bizim de sınır kötü gözükecek abi. Olsun ama. Olsun, onlar bizim çocuklar. Evet, buraya da girdik. Bunu da silebiliriz. Cibuti de bizim artık. Çok güzel. Hızlı bir şekilde abi orayı da asimile et. Paramız şu anda ekonomimiz kötü olabilir. Evet, bir çıkarma yedik. Bir tane daha yedik abi. Evet, burada şu anda sıkıntı içerisindeyiz. Sıkıntı yok. Halledilir abi. Halledilir abi. O sıkıntı yok. Hatta beyler bakın. Şöyle bir şey olmuş. Şimdi hani burada Pakistan'ı görünce Türk devleti sinirlenmiş. Bu ne oğlum falan demiş. Burada arkadaşlar 6000 kişi bir ordu toplamışlar. Yarısı buraya, yarısı buraya bölünmüş. Burada da arkadaşlar ek olarak bir 3000 tane daha ordu toplanmış. Böylece abi kendilerini korumaya almış Türk kişiler burada arkadaşlar. Yani ben hile yapmıyorum. Hile yapsam söylerim arkadaşlar. Bakın mesela burada da bir Türkiye saldırısı var. Hani hile yapsam söylerim abi. Şimdi mesela buradaki askerler ayrıldığı için burada yeni bir daha topluluk kurulmuş abi. Burada da 4000'lik bir askeri alım olmuş. 4000'lik bir topluluk katılmış bize Türkiye olarak Türkiye'ye. Şu asimile işlemlerini de halledelim abi ki daha fazla asker gelsin. Şu an asimile olmadığı için bu kadar az asker geliyor. Şöyle abi 8000'lik bir toprakta askerleri var. Tamam, biz halledeceğiz abi orayı. Evet, 76.000 dev dev bizim çocuklar giriyor. Evet. Hala çıkarma atıyorlar abi. Oo, bir dakika. Bulgaristan da bize savaş ilan etmiş abi. Gerçekten sıkıntı şu anda bizim durumumuz. Bütün devletler bize savaş ilan ediyor. Burada da bayağı bir topluluk olmuş arkadaşlar. Bunu buraya atmışız. Bulgaristan bize savaş ilan ettiyse arkadaşlar şöyle yapıyorlarmış. Trakya'daki Türkler demiş ki biz Bulgaristan'ın savaşını kınıyoruz ve burada 15.000'lik iki tane 15.000'lik asker topluluğu oluşmuş arkadaşlar ve bunlar da burada ilerlemeye başlamışlar.
Şimdi İran da bize saldıracak büyük ihtimalle. Bizi hiç kimse sevmiyor arkadaşlar. Biz kendimiz dünyanın kralı olduğumuz için abi, dünyayı yöneteceğimiz için kimse bizi sevmiyor arkadaşlar. Bu gayet normal. Bu çok normal bir olay. Çünkü bizi sevmiyorlar abi. Bizi sevseler böyle yapmazlar. Pakistan'da abi bir demokrasi götürelim artık ya. Demokrasi demişim. Bir Osmanlı İmparatorluğu hakimiyetini alalım. Osmanlı'yı kurabiliyoruz mu? Balkanlar gerekiyor. O da bir şey değil zaten. Bulgaristan'da Japonya'da savaş yapmış. Abi Japonlara da haddini bildiririz. Hiç sıkıntı etmeyin siz. Hiç sıkıntı etmeyiz. Asya'da Türklerin abi. Kim demiş Türkler Asya'da değil, yoktu diye. Kim demiş abi Asya'da Türklerin? Asya'da Türklerindir yani. Onu da söyleyeyim. Kim demiş değildir diye. Şimdi ne yapıyoruz abi? Devam ediyoruz son gaz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İlerle abi, ilerle, ilerle. Türk'ün korkusu olmaz. İlerle abi. 16 orduyla saldırıyor zaten. Osursam ölecek. Direkt ilerle abi. Hiç bekleme yok. Hiç bekleme yok. İlerle abi, ilerle, ilerle, ilerle. Hadi Pakistan, hadi Pakistan. Düştün düşeceksin yani. Ve bu kadar Pakistan bittin. Bittin. Direkt kendime katıyorum abi toprakları. Ondan sonra şuradaki toprakta topluyorum askerlerimi ve bunlar arkadaşlar nereye gidiyor? Bir bak, bilin bakalım. Japonya'ya gidiyor. Evet. Bunlar Japonya'ya gidiyor. Biz yine pek çok fazla toprak aldık abi. İstemeden çok fazla toprak alıyoruz gerçekten. Şunlar bir Japon seferine çıksın bakalım. Japonya'da havalar nasılmış ya? Nereye? Şuraya çıksınlar o zaman ha. Ben de artık Asya işlerimi bitireyim yoksa Oğuz'a gerçekten musallat olacak. Şuradaki toplulukları da siliyorum abi. Bunlar gerçekten güzel savaşlar ama şu anda ihtiyacımız yok onlara. Kendilerine çay ikram edip yolluyorum abi. Burayı da Asya işlemle başlatalım abi. Gerçekten çok fazla para ihtiyacımız olacak. Çünkü çok zorlu bir savaş, zorlu bir dönemdeyiz abi. Türk Krallığı olarak gerçekten bütün devletlerle, bütün dünyayla savaştığımız bir seyirdeyiz. Şu an <laughs> konuşamıyorum, serüvendeyiz. Bu yüzden abi bizim için para çok önemli. Bu arada arkadaşlar dolar 2 dolar 50 kuruşa düşmüş. Bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu an Türkiye'de, bu oynadığımız Türkiye'de dolar 50 kuruş şu an. 1 dolar eşittir 50 kuruş. Yani Amerika gerçekten bizi kıskanıyor arkadaşlar. Yani bunu da söyleyebilirim gönül rahatlığıyla ki benim yine param bitti abi. Hayır abi, barış yollamayacağım ben sana. Sus. 7 tane puan gelmiş. Ekonomi büyümesi abi. Hepsi ekonomi tabii. Ekonomi abi. Hayır sus. Oh, 3 milyon ekonomiye de ulaşacağız. Ay 24 binlik çıkarma mı yiyoruz? Hayır. Pardon arkadaşlar dur. Bizde arkadaşlar bir olay olmuş. 80 binlik asker depolamışız oraya. Allah Allah. Nereden geldiler acaba? Ne bileyim, Türkler işte abi.
Çok fazla paraya ihtiyacımız var. Şunu siliyorum abi. Şimdi bir adam akıllı para gelsin bize. Evet, çıkarmamıza başarılı oldu bu arada beyler. Japonya ile çıkmış bulunmaktayız şu anda. Çok güzel. Keşke tur geçmiş. 35 binlik asker mi? Yok canim. Dalga mı geçiyorsun canim? İlerle abi. Japon kim ki? Japon kim ki ya? İlerle. Şimdi bunun nerede toprağı var? He, öyleymiş. Dur. Çıkarmıyoruz. Oo, burada Türkler varmış arkadaşlar. Türkiye'den kaçan Japonlar, Türkler, Japon konuşuyor. Türkiye'nin eski ekonomisinden kaçan Türkler burada Türkleri görünce abi şöyle 10 binlik bir asker alımı olmuş. Nereye bastım? <laughs> Arkadaşlar çaktın oyun başka yere gitti o. O sıkıntı yok abi. Şöyle 10 binlik bir şey olmuş. Asker alım olmuş. Çok hızlı bir şekilde Türkler Japonya'yı işgal ediyor diye. Ya sıkıntı yok abi. Hile yapmıyoruz. Hile yapsak söyleriz yani. Görüyorsunuz oğlum, hile mi o yani? Abi aslında edin lütfen artık. 10 milyon toprak oldu ya. Hiç durmadığımız için sürekli asil etmemiz gerekiyor. Çok sıkıntı. Asimle abi, asimle asimle. Daha Arabistan'ın yarısı bitmedi. Bir de Japonya'yı aldığımızda Japon toprakları da şey olacak şimdi bize. Onları da asimile edeceğiz abi. Gerçekten sıkıntı şu anda ya. Yani şaka bir yana gerçekten sıkıntı. O kadar çok toprak alıyoruz ki asimile edemiyoruz yani. Olaya bak abi. Bir dakika, yakınlaştırmam lazım. Göremedim nereye ne geliyor diye. Şöyle yap dostum. Hı. Ha, sen kurtulabileceğini mi sandın lan oradan? Oğlum nereye atıyorsun çıkartmayı, <laughs> göremiyorum ki. Göremiyorum ki senin nerede olduğunu. Ha, oraya mı attın? Tamam da boku çıktı hadi ya. Kardeşim yok, alamıyorsun ha. Sonunda idrak edebildin abi. Alamıyorsun yok. Tam yanlışlıkla tur atladım diyecektim ki iyi ki atlamışım. İlerleyelim abi. Japon'dur, Türklerindir. Asya'ya girdik abi bu sebeple. Tokyo'da da Türkler var arkadaşlar. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Tokyo'daki Türkler de bize yardım edecek. Şöyle biraz alalım bir Tokyo'yu da görürsünüz abi oradaki Türk sayısını. Gerçekten feci derecede Türk var orada. Hadi abi şunlar artık asimile olsun. Lütfen gözünün bağını yiyeyim ya. Ulan biz Tokyo'ya, Japonya'yı düşürüyoruz. Adamlar hala asimile olmadı ya. Gerçekten Türk'ün gücü işte abi. O kadar çok toprağımız var ki asimile edemiyoruz ya. Daha ne olsun abi? Daha nasıl Türkiye'yi küçümseyebilirsiniz abi siz? Kulağınız duyuyor mu ya? Şuradan at çıkarmanı abi.
Aynen 500 orduyla alacağım, ben de göreceğim oraya kanka. Artık şurası da asimile olsun abi. İran girecek şimdi bize. Türkler orada yok abi. Türkler orası Kürdistan olduğu için şu taraflara orada asker basamıyoruz. Olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Türkler var olsun abi. %96 mı? Nerede kaldı lan toprağın? Ha, şurada varmış abi. İlerleyelim bakalım oraya da. Hadi 9 toprak. Evet hadi. Hadi abi biter artık. Vallahi para sıçamıyoruz ya. Vallahi bıktım ya. Bitti mi? Bitti. Oh bitti. Vallahi bitti. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz ya biliyor musunuz? Biz vergi vermiyorduk. Doğru ya. Basıyoruz abi ekonomik yatırımlara. Ekonomik yatırımlar demek Türkiye'nin odak ağacı demek abi. İlerle ilerle ilerle. Hadi abi çıkarma atacaksın. Ne kadar uzun sürebilir? At çıkarmanı. Helalsin be. Lan 99 ne? Nerede kaldı toprağın? Orayı da toprak almazsın be evladım be. Heh. Şurada da var. O zaman şöyle yap. Yarım buraya, yarım buraya da ikisini de bitirek hadi. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi hadi hadi. Dayı niye yarısını atmıyorsun buraya? Allah'ım yarabbim ya. Tamam. Evet Japonya arkadaşlar. Tabii ki hepsini alıyoruz. Sonradan biz vasal bırakmayız ya. Bilmiyorum ki ya. Tamam buradaki askerleri silelim. Başka nerede var? Şuradaki askerleri de silelim. Şimdi birazcık daha yatırımlara para verelim. Şöyle 300 bine kadar düşsün abi paramız. Ondan sonra da asım işlemi tekrardan başlatırız abi. Düştü. Kapatıyorum abi yatırımları. Birazcık paramız artsın çünkü bayağı bir toprak aldık abi. Oh. <laughs> Toprak şeye bak abi, ilişkilere bak. Kıpkırmızı her yer. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Kaç tane yeni toprak göremedim ama olsun, bayağı toprak aldık abi. Siz bana inanın. Çok fazla toprak aldık. 33 tane toprak aldık. Birkaçını da asimile ettik yani. Onun da altını çizerim. Japonya'da Türklerinmiş abi. Bunu da öğrenmiş olduk. 11 dakika olmuş videomuz abi. Hiç sıkıntı yok abi. İlerle ilerle. Asimile et, asimile et. Hadi. Hadi hadi oğlum. Hadi Osmanlı torunusun. Sen yaparsın helal. Şimdi abi hafiften bir Balkanlara girelim istiyorum. Fazla geç olmadan. Bakalım ordu ne kadar basabiliyormuşuz. 19.000 gel babacığım benim. Oh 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 şu askerlere bak mis. İşte Türk'ün gücü işte. Türk'ün evlatları ya. Boşuna demiyorum abi Türkiye çok güzel devlet diye ya. Abi şimdi ne yapıyoruz beyler? Sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Bizim burada toprağımız var mı? Evet var. Buraya da asker takviyesi o zaman. Zaten çok fazla askerle gireceğiz. Hemen zıng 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 biter işleri diye düşünüyorum. Bas abi bas. Azerbaycan'a saldırmayacağımı birkaç geçen bölümde söylemişim. Ona saldırmayacağız arkadaşlar. Çünkü onlar Türk. Afganlara saldırdık çünkü abi Afganlar sürekli bize geliyor. Afganlar zaten Türk. Ama bize geliyorlar abi. Yani sınırdan atlamasalar saldırmayacaktık da sınırdan da atladılar. Ne yapalım dayı gelmeselerdi <laughs> yani. Hiç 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 bana bakmayın. Şu Moldova'yı alalım da bir.
Bye kanks. Şimdi şuraya da hızlı bir şekilde asker takviyesi yollayalım. Moldova'yı aldık ya şimdi. Yolla bunları da. Şimdi ne yapıyoruz be biliyor musunuz mu? 1, 2, 3, 4, 5, ne kadar oldu? 6, 7, 8, 9. Ha, bir de Macaristan'da savaş. Hatta Slovakya'ya da savaş edelim abi. Hızlı bir şekilde. Çok güzel. Şimdi zınk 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 zınk. Şurada bir asker gelmiş abi bize. Buradaki Türkler savaş olduğunu görünce abi. Bayağı bir asker gelmiş. 45.000 tane asker olmuş toplamda burada. Ben nereye bastım yine onu? <laughs> Arkadaşlar bazen kaçıyorlar işte ya. Türkler bazen kaçıyor abi. Hani bu şey Kürt tarafları bazen kaçıyor abi. O yüzden kusura bakmayacaksınız artık. İlerleyelim dostlar. Tamamdır. Umarım karşı tarafa falan gitmemişlerdir de zorlamasınlar bizi boş yere. Yok, gitmemişler sanırım. Oh. Oh, Selanik'i de geri aldık. Oh, çok güzel. Ay, ben Rodos'u unuttum. Lan orası unutulur mu be Poyraz be? Vatan haini ya. Orası unutulur mu be oğlum be? Unutulmayacak tek toprak be orası. Sıkıntı yok beyler. Sıkıntı yok. Türkler var olsun. Nereye gidiyorsun kanka? Dur. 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 Şuraya bebeğim. Bebişim yolla. Hop, Atina'yı bir çıkarma. Yine Türkler bütün devletleri, bütün ülkeyi karşısına alıyor abi. İşte Türk'ün gücü ya. Gerçekten başka kimse yapamaz bunu abi ya. İlerleyin bebeklerim. Siz 10 numara askerlersiniz. Kim düştü lan? Makedonya düşmüş. Lol. Romanya düşmüş. Lan daha yeni girdik savaşa. Bu ne alelacele düşmektir ya. Şuraya birazcık hani gereksiz de asker takviyesi yollayalım. Şimdi boş ettirilmeyelim abi. Değil mi? Hatta sen şöyle yap. Direkt saldır abi. Ay nasıl alıyorsun lan orayı? Ulan senin oyun gibi. Dayı saçmalama ya. Dayı saçmalama ya. Ver lan orayı bana geri. Lan gitme dur.
Tamam. Ya hani nereye saldırdı? Tamam, orada askerimiz varmış. Şu Rodos'u alacağız şimdi abi elinden. Yalnız biraz fazla kolay oldu ya savaş. Siz ne düşünüyorsunuz abi? Yanlışlıkla turayı. 6 askerle alamazsın orayı. Ver lan orayı geri bana. Çabuk ver orayı bana geri. Çabuk. Seni köpek seni. Ver lan orayı geri bana. Şunu da bitirek artık ya. Sıktı ha. Aynen 17 orduyla geri aldın kanka. Evet. Girit'e de çıkarma at. Denize gitme işte oğlum. Denizde alıp veremediniz ne Allah aşkına ya. Tamam. Oh. Yeni topraklara bakın şimdi. Oh oh oh. Abi biz Kıbrıs'ı Türk demedik abi. Kıbrıs'ı ben de diyorum Kıbrıs'ı aldık rahatsız falan da Kıbrıs'ı almadık beyler. Beyler beyler hiç hatırlatmıyorsunuz ya. Hiç hatırlatmıyorsunuz ya. Topla abi şuradaki bütün askerlere topla. Şeye gideceğiz. Kıbrıs'a şey atacağız. Kıbrıs Türklerin ya. Diğer Kıbrıs'ı alıp Türk Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne vereceğiz abi. Neresi kaldı oğlum? Ya çüş. Çüş yani harbiden. Ne, kimle savaştığımı unuttum. Hadi. Bu kadar mı lan senin? Sen nesin? Kosova. Vay be. Tamam. Topla abi askerleri. Topla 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 topla. Hatta şunlar yeterli olur bile abi ya. Topla bebeğim. Topla topla. Hadi dostum. Hadi dostum. Hepsi Skope. Hepsi Skope. Yürüyün yürüyün aslanlarım benim be. Ulan ne gazisiniz. Ne iyi adamlarsınız siz. Türk işte ya. O Beyaz Rusya bize savaş yapmış abi. Sağ diyelim gidelim o zaman onlarla. Bayağı Rusya'da içinden geçmişiz yani Rusların. Ha şaka maka. Ben bir asker alma daha yapalım. Hani işimiz güvence altına olsun beyler ya. Böyle bir savaş ya ben bekliyordum da bu kadar erken değil. Başka? Kanada savaşı yapmış. O zaman bir sonraki bölüm ne yapıyoruz beyler? Kanada'ya diyorum. Amerika'ya çıkıyoruz. Bir sonraki bölümde çok güzel seferler bizi bekliyor o zaman beyler. Şu Beyaz Rusya savaşı da bitsin abi. 18 dakika olmuş zaten videomuzda. Yavaş yavaş artık videonun da sonuna gelelim bakalım. Yanlışlıkla çok geçtim. Sıkıntı yok. Devam o zaman abi. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Cumhuriyeti, Zınk.
Tamam. Dön abi Skopje'ye. Şimdi. Aa, ama bu bir dakika o zaman. Ha biz ya yanlış tur geçtim. 13 var. Aynen kanka. Hı. Zınk. Bye bye. Ver abi bütün topraklarını. Hayır aslında istemiyorum. Vasal istemiyorum. Topraklarını ver. Hah. Silah buradaki topraklarını. 2 saniyede aldığımız askerler yani emekli arasalar bir şey olmaz. Videomuz çok uzun oldu bu arada ya. Şimdi. Evet, artık yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şuna da Ankara'ya gide dursun. Bir sonraki bölümde ben bu aslında işlemini yapmış bir şekilde karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Başka bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye. Hoşçakalın. Türk olun, Türk kalın ve bye bye.